Merhaba arkadaşlar, ben kimim ki? En baştan alalım. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Köpek Çocuk. Evet, bugün sizlerle beraber evet çok eğleneceğiz. Ve ben biliyorsunuz ki ben şu an büyüyorum. Bakın isterseniz. Büyüdüm. Ve bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün iş bulacağız. Çünkü arkadaşlar artık okula gitmiyorum. Çünkü artık büyüdüm arkadaşlar. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Bir cadı bana büyü yaptı. Bunu bilmiyorsunuz. O videoyu da açacağım. Ama şimdilik iş bulmamız lazım. Bu yüzden işlere uğrayacağım. Şimdi şu işe uğrayacağım. Tık tık tık. Buyurun. Hemen şu işe bir uğrayayım. Burada birileri var mı? Kim buyurun dedi bana? Beni mi? Aa. Merhaba. Ne istersiniz? Merhaba, burada bir iş çalışıyor musunuz? Çünkü ben yetmiyorum. Git. Kovuldun. Ne alaka? Boş verin arkadaşlar. Bu işte bir şey olmaz artık. O zaman başka bir işe gidelim. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki önce attığım videoda sesim duymamış. Onun nedeni arkadaşlar kuzenimle bir konuşma yaptığımız için duymamış. Duyun. Merhaba, ben burada çalışmak istiyorum ama yok ya yavrum, bizde çok çocuk var, maalesef çalışamazsın. Tamam, görüşürüz. Arkadaşlar işte herkes çalışıyor. <laughs> Bu iş çok komik ya. He, bu fabrikaları bu arada arkadaşlar çok güzel kurduk. Yani çok uğraştık fabrikaları yapmakta. Ben de Tepegöz'e soruyorum sonra ama şimdi şöyle bir eve gidelim. Belki bu evdir ya. Sorayım, belki iş yeridir. Ben de hiç yoldan gitmiyorum. <laughs> Şimdi kapıyı çalayım bir. Ne diyor burada? Kahve. Kahve. Giyin. Merhaba, kahvede çalışacak işçi var mı? Yok ya, gerek yok. Evet, yok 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 yok. Tamam, görüşürüz. İyi kahvecilikler. Görüşürüz. <laughs> İyi kahvecilikler de yok. <laughs> Arkadaşlar birkaç iş kaldı. Bu işleri bulamazsak artık şey yani Tepegöz'ün yanına gideceğiz. Merhaba Sayın Erdoğan. Merhaba. Şunu kim koyduysa ya. Tamam, ben düzeltirim burayı.
<laughs> Kitaba bakın. Arkadaşlar ya bu şehir çok güzel bir yer ya. Arkadaşlar bu şehir çok güzel bir yer ya. Diskocu mu olsam acaba? Çok güzel bir ev var burada arkadaşlar. Burada bu ev başkasının, yani bu eve kimse giremez. <laughs> Bunun konumuzla ne alakası vardı? Şimdi hiçbir yer yok. Yani bizim şey yapacağımız arkadaşlar, gideceğimiz. Bu yüzden hemen Tepegöz'ün yanına gidelim. Gelin bakalım Tepegöz'ün yanına. Çünkü Tepegöz bir işçilik bilir. Ben hep Tepegöz'e güvenirim arkadaşlar. Merhaba Möcük. Kapıyı kim açmış be? Arkadaşlar Tepegöz her zaman bir iş bilir. Bu yüzden Tepegöz'ün yanına gidiyoruz. Tepegöz, Tepegöz. Efendim kanka. Tepegöz sen bir iş biliyor mu? Bir dakika, sen beni duyamıyorsun. Efendim. Şuraya çıkalım arkadaşlar. Buradan Tepegöz'le konuşalım. Tepegöz sen benim gideceğim bir iş biliyor musun? Biliyorum kanka. Neresi olabilir? İstediğin her yer olabilir. İstersen okulda da çalışabilirsin. Okulda bir güvenlikçi aranıyor. Bahçe güvenlikçi. Öbür güvenlikçiler yetmiyormuş. Aa, çok mantıklı ama başka bir iş var mı? Kanka kaleleri yönetebilirsin. Sonra fabrikaya gidebilirsin. Fabrikaya gittim, hiç kimse almadı. Ha, kahveciye gidebilirsin. Kahveciye birisi var, bence almazlar. Doğru. O zaman sen okula git. Tepegöz ne yaptın bana?